Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Monster Tulpar V20.2 modelinde bir bilgisayarın depolamasını yükselteceğiz. Bu bilgisayarı aldığımızda stok olarak içerisinde 256 GB'lık bir M.2 SSD mevcut. Tabii ki de güncel oyunlarda yüklediğimizde depolamamız hemen dolacaktır. Sizler de biliyorsunuz ki bugün bir GTA'ya baktığımızda zaten 94 GB, 95 GB seviyelerinde farklı oyunlar yüklediğimizde ki zaten Windows kendi başına 10 GB yer kaplayacak. M.2 SSD'ler ya da diğer SATA SSD'ler, aynı şekilde hard diskler hiçbir zaman zaten 256 GB, 250, 500 ne olursa olsun tam GB'ını vermez. Bu içerisindeki işte bu depolama kısmının olacak kısmını sürücülü olarak mı artık söyleniyor bilmiyorum. Atıyorum 256 GB'lık bir SSD'ni siz 256 GB'ını, 250 GB'ını kullanabilirsiniz. Yani bir 5-6 GB'lık illaki kırpılma olur. Bunu da hesaba katarız. Şimdi bilgisayarımızın vidalarını yavaş yavaş söktük. Monster bu konuda bir de izin veriyor. Şunu da dile getirmek isterim. Monster bilgisayarınızı açmanıza izin veriyor. RAM yükseltmesi yapabiliyorsunuz ya da depolama yükseltmesi yapabiliyorsunuz. Yeter ki kasaya zarar vermeyin. Benim de size tavsiyem, benim bugün burada işte hem YouTube kanalıma video koyma amaçlı çektiğim bu video hem bir örnek video olacak. Yarın öbür gün oldu ya bir sorun yaşarsam işte Monster'ın garantisini göstermek amaçlı bir video olacak. Hem de sizlere göstermek istedim. Benim size tavsiyem, sizler de RAM yükseltmesi ya da bir depolama yükseltmesi yaparken, değişiklik yaparken bunu video kaydı altına alın. Kendim de yeni Asus marka bir laptop aldım. Asus TUF serisi A15. Bu bilgisayara da kendim RAM yükseltmesi yapacağım. Yakında bu laptopun tanıtım videosunu da koyacağım. Şimdi yavaştan buradaki tırnaklarımızı açıyoruz laptopumuzun alt kapağında. Burada tırnakları açarken dikkatli olun. Tavsiyem plastik ince bu tırnakları açmak için kullanılan aparatlar oluyor. Tamir aparatları olarak geçiyor. Genelde telefonlarda kullanılıyor. Bunlardan alabilirsiniz ya da kendiniz bir şeyler uydurun. Mümkünse plastik kullanın. Herhangi bir düz tornavida kullanmayın. Zarar vermeyin bilgisayarınızın kasasına. Dediğim gibi tırnakları açarken dikkatli olmanızı öneriyorum. Acele etmenize hiç gerek yok. Yani burada tırnakları açarken sizin kazanacağınız 2-3 dakika yanlışlıkla kırdığınızda belki garanti kapsamının dışına çıkartabilir. Dikkatli olun. Onu söyleyebilirim. Şimdi bilgisayarımızı açtık. Görmüş olduğunuz gibi sol üst tepede bir boşluk vardı. Birazdan oraya tekrardan geleceğim. Bu ses kaydını sonradan ekliyorum bir yandan. Görmüş olduğunuz gibi SSD'miz James Tanki'nin 480 GB'lık bir SSD'si. Bu arada bu SSD'mizi ince hesaptan Bu Black Friday denen günde, işte o muhteşem cuma gününde aldık. Yanlış hatırlamıyorsam fiyatı 394 lira civarlarındaydı, yanlış olmasın. Bu arada bilgisayar arkadaşıma şu an hani onunla beraber çekilmiş bir video. Ben sadece ses kaydını sonradan ekliyorum. Kendi odam değil, kendi masam değil. Aynı şekilde kendi bilgisayarım da değil. Her şey ona ait. Onun bilgisayarı üzerinden gidiyorum. Şimdi bu aparat, işte şu an üzerine vidalama yaptığımız, SATA SSD'mizi vidaladığımız aparat Monster'ın kendi bilgisayar kutusunun içerisinden çıkıyor ve zaten bugün bir bilgisayar aldığınızda eğer ki SATA 2.5 inçlik SATA yuvası varsa bu aparat o kutunun içerisinden çıkacaktır. Aynı şekilde SATA SSD ya da hard diskinizi takmak için bir kablo da gelecek. Bu da kutunun içerisinden çıkıyor. Şimdi burada kablo hazır bir şekilde bilgisayarımızın anakartına bağlı. Kimi bilgisayarlarda ayrı olarak geliyor. Mesela ben bilgisayarımı aldım. Asus TUF serisi bir bilgisayarda bu kablo ayrı olarak geldi. Anakartıma bağlı değildi. Şimdi yavaştan SSD'mizi takalım burada anakartımıza doğru. Da anakarta diyorum, kasamıza doğru. Görmüş olduğunuz gibi zaten bir boşluğu var. Biz burada birazcık oyalandık. Benim size de nacizane tavsiyem burada dikkatli olun. Çünkü bunlar slime kablo mu desem, nasıl desem artık, nasıl telaffuz ediliyor bilmiyorum. Böyle kağıt gibi ince şerit bir kablo ve hassas kablolar gerçekten. Ve tam SSD'yi takacağımız yerin orada sağ baş parmağımın orada görüyorsunuz bir kablo var. Yani altta kalıyor, üstte kalıyor. Artık nasıl yapacağımıza karar veremedik burada. En son dedik ki bu kablo yukarıda kalsın, üst tarafa alalım. Kapağı öyle kapatalım dedik. Yani biz burada birazcık tereddüt ettik. İşte kabloyu nasıl yapsak diye, zarar görür mü? Görmüş olduğunuz gibi çünkü üzerine kapak oturacak ve o kablo tam o kıvrıldığı köşeden hani ezilebilir, çok zarar görebilir diye düşündük. Ama yapacak bir şey yok. Mecburen SATA yuvamızın oraya oturtacağız. Altına koyarsak eğer ki o kabloyu daha da zarar görecek. Mecburen üst tarafta tutmayı tercih ettik. Şimdi yavaştan vidalama kısmına geçeceğiz.
Bunu takıyorsun.
Aynı zamanda görmüş olduğunuz gibi şimdi sağ üstte de bir kablo mevcut. Şimdi sağ üstteki kabloyu da şöyle ayarladık. Dedik ki bunu alt tarafa alalım. Alt taraf daha uygun olacak gibi. Aşağıdaki kabloyu da üste aldık. Hard diskin, daha doğrusu SSD'mizin.
Bunu SSD'nin alttan
Görmüş olduğunuz gibi şimdi birazdan işaretleyeceğim zaten.
Daha kötü oluyor.
Yani çok kararsız kaldık burada. Dediğim gibi bu kablo ezilecek sonuçta. Hani çok zarar görmesini istemeyiz. Burada Monster hani bu bilgisayarı üretirken nasıl böyle bir şey yapmış bilmiyorum. Hani buna daha uygun bir yer olması gerekirdi ya da o kablonun oradan kıvrılıp geçmemesi gerekirdi. Görmüş olduğunuz gibi yukarıdaki kablomuz hard diskin oradaki plakanın altında. Aşağıdaki kablomuz da üstünde kaldı.
Şimdi vidalıyoruz yavaştan. Bu vidalama kısmında zaten bu vidalar paketin içerisinden çıkıyor. Yani paketinden derken bu kutunun içerisinden aldığınızda laptopu sıfır olarak bunlar paket içerisinde mevcut. Şimdi gördüğünüz işaretlediğim yerlerde bu kablo kısımlarına sizler de dikkat edin. Yani sadece bu marka modelde değil, kendi farklı bir bilgisayarınız olur. Direkt olarak o kablonun üzerine SSD'nizi ya da hard diskinizi monte etmeyin. Birazcık bir düşünün, orada acaba kablo zarar görebilir mi? Ya da nereye koysam daha uygun olur diye bunlara dikkat etmenizi öneririm. Yarın öbür gün sizin laptopunuzda sıkıntı çıkartabilir. Şimdi alt kapağımızı kapatıyoruz. Tırnaklarımızı önce oturttuk. Daha sonra vidalamaya geçiyoruz. Tırnakları oturturken gene dikkatli olun. Tırnaklara zarar vermemeye çalışın. Çok, yani sonuçta bunlar hassas cihazlar. Öyle söyleyeyim. Şimdi yavaştan vidalarımızı vidalıyoruz. Bu arada vidaları çıkartırken söylemeyi unuttum. Vidaların yerlerini de kaybetmeyin. Yani bazı bilgisayarlarda soğutucu kısmın o taraftaki vidalar uzun olabiliyor. Ön tarafta klavyenin alt tarafındaki vidalar kısa olabiliyor. Bunların yerlerini karıştırmayın. Mümkün olduğunca bir kutu içerisine koyarken yerlerini de ayırın. Nereden çıkarttığınızı ona göre gerekirse yazın. Ona göre çizin yani. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Böyle farklı bir içerik oluşturmak istedim. Buna benzer kendi laptopumda da benzer bir içerik yapacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Aşağıdan videoyu beğenebilirsiniz. Farklı sorularınız varsa yorumlar kısmında da yazabilirsiniz. Olabildiğince her yoruma dönmeye çalışıyorum. Görüşmek üzere.